Eda'lı Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sağlıklı omega üç deposu atıştırmalık krakerler yapıyoruz. Tarifime ekrandan ve videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm kullandığım malzemeler klasik Türk fincanı kahvesi ölçüsündedir. Dilerseniz çay bardağı veya su bardağı şeklinde de ölçü kullanabilirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. Ölçü olarak Türk kahvesi fincanı kullandım demiştim. Yine bir Türk kahvesi fincanı chia tohumu, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, keten tohumu ve susamımız var. Ve içerisinde bolca lifi barındıran çavdar unu kullanıyorum ve son derece tok tutucu özelliği var. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Ve son olarak hepsinin birbirine iyice tutunmasını sağlayacak olan yine bir Türk kahvesi fincanı suyumuz var. Burada amacımız hepsini iyice karıştırmak. Tüm malzemeler iyice birbirine karışana kadar yoğuruyoruz. Çavdar unu iyice hepsini birleştirsin. Çavdar ununun hafif bir suyla birleşince çamurumsu bir özelliği vardır. Bu nedenle tohumların birbirlerine iyice yapışmasını sağlayacaktır. Malzemelerimizi karıştırıyoruz yaklaşık beş dakika kadar. Şöyle elimizle sıktığımızda olduğu gibi kalıyorsa artık iyice karışmış demektir. Şimdi bu şekilde oda sıcaklığında on dakika dinlendiriyoruz. Buradaki amacımız çavdarın iyice suyu emmesi ve birbirlerine iyice sıkıca tutunması, yani iyice yapışmasını sağlamak. Şimdi onu alt yaptığımız karışımı bir yağlı kağıdın üzerine sereceğiz. Gördüğünüz gibi iyice katılaşmış.
Şimdi burada sprey suyla, e, püskürterek karışımımızı bir bütün haline getireceğiz ki daha iyi yayılsın, yapışsın. Hepsini böyle bir elimizle yapıştırdıktan sonra üzerine bir yağlı kağıt seriyoruz ve merdane ile önce bastırarak sonra da ileri geri yaparak açmaya çalışıyoruz. Olabildiğince ince açmaya çalışıyoruz ama eşit şekilde her tarafının ince, aynı incelikte olmasına özen gösterelim. Çünkü fırında pişerken kenarları daha çabuk pişer. Ortaya doğru eğer, e, kalın açtıysak pişmeyecektir. Dolayısıyla her tarafının eşit bir şekilde açtığımızdan emin olalım. Gördüğünüz gibi bu incelik tam idealdir. Bu amacımız, e, olabildiğince ince ve eşit bir şekilde açmak. Şöyle elimizle düzleyelim ki hani, e, tümsek olan veyahut da eşit bir şekilde yayılmadıysa onu düzeltelim. Üst taraftaki yağlı kağıdı çıkartıyoruz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. Krakerlerimiz pişti. Gördüğünüz gibi kenarları ortasından daha önce pişiyor. Bu çok normal. Şeritler halinde bıçakla keseceğiz. Gördüğünüz gibi incelik bu şekilde olacak.
Şimdi her bir şeridi ince ince parmak kalınlığında dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi keserken bazı kırıntılar oluşmaya başlıyor. Bunları da kesinlikle atmayalım. Mesela yoğurt yerken yoğurdun üzerine serpebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Onu da tavsiye ederim. Muhakkak öyle değerlendiriyoruz. Şimdi kestiğimiz küçük, e, dilimleri önceden ısıtılmış, bu sefer fanı açarak yüz seksen derecede on beş dakika pişiriyoruz ki iyice çıtırlaşsın. Yerken o ağzımızdaki gevrek tadı gelsin. Ve krakerler şimdi çıtır çıtır oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tamamen tohum. İçerisinde çok besleyici çavdar unu kullandık. Yapımı son derece kolay ama çok sağlıklı bir kraker yaptık. Ders çalışırken veyahut da diyette olanlar için, e, ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Hem çocukların hem de büyüklerin seveceği çok sağlıklı bir kraker oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.